Bölünmüş yoldan ilerleyerek birazdan sağa dönüş yapacağız. Sağa dönüş yaptık. Burası tek yön arkadaşlar. İleride girilmez tabelası var ama bu vatandaş için o tabela pek bir anlam ifade etmiyor anladığım kadarıyla. Biz ısrar edince geri geriye gidiyor ama ondan sonra yine aynı yoldan devam etmeye çabaladığını gördüm. Ama gidebildi gidemedi orasını bilmiyorum. Gördüğünüz gibi yani araçlardan çektiğimiz sıkıntı motorculara gelen cezalarla önlenecek gibi değil. Cezalar motorculara ama motorculara kaza yaptıran, ölümüne sebep olan genelde araçlar. Kontrolsüz kapı açanlar, girilmez yere girenler, trafikteki motorcuların avantajlarını çekemeyenler, maalesef bütün bunlar etkili oluyor. Bu videoda da yine kural ihlali göreceğiz. Genelde telefonla meşgul oluyor bu araç kullananlar. Bakın şimdi yola çıkacak bir araç ama baktığınız zaman telefon elinde ve sol tarafa tamamen kontrolsüz bir şekilde. Gerçi sinyal veriyor ama yani kırıyor. Bakın burada bakıyorum. Telefon muhakkak vardır diyorum zaten. Bakın telefon elde. Burada net görünüyor mu bilmiyorum ama plakası da açık bir şekilde görünüyor zaten.